Ya biz de garip bir kuşuz. Bize de bir but düşer değil mi Cengiz?
Lan bulaşık ne butu düşecek? Fakir fukara dururken ha? Herhalde mahalleye et indireceğiz daha sevabına.
Kesin lan. Hayvanın yanında böyle konuşmayın. Hayvan hisseder.
Tabii. Şimdi aslında Gamsız Celal abi, amiyane bir tabirle söylemek gerekirse akacak kan da duvarda durmaz zaten.
Oğlum kurbana iyi davranacaksın. Seveceksin, okşayacaksın, gözlerinin içine bakacaksın. En nihayetinde kutsal bir vazife için görevlendirildiğinin bilincinde hayvan.
Şimdi pardon, ben bir şey sormak istiyorum Celal abi. Bu kurban da sizin daha önce böyle hars tars doğradığınız kurbanlar gibi mi yoksa harbi koyun kurban anlamında mı söylüyorsun?
Kesin tantanayı. Abdestiniz tamam değil mi?
Aa, taptaze duruyor abi.
Aa, duruyor.
Şöyle kenara çekilin, üstünüze kan sıçramasın.
Oo, ya, oo.
Kes kes.
Bu kan bizi bozmasın be Cengiz.
Bismillah, Allahu Ekber.
Oy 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 oy. E bu kan Celal abi bozdu be Cengiz.
Bırak gevezeliği bulaşık, bak Celal abim bayıldı. Sen onunla ilgilen. Bu arada bu kurbanı okutalım. Eğer ayılırsa dersin ki Cengiz kurban etini dağıtmaya gitti. Ben de bu arada kurban karşılığında köfteli kıyma operasyonunu hallederim. Hadi görüşürüz güzelim.
Ya bu köfte bizi bozmasın be Cengiz.